Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuveyt Türk mobil uygulamasında zorunlu deprem sigortası ve konut sigortasını nasıl yaptıracağımızdan bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle ana menüye giriş yapıyorum. Başvurular menüsü, ardından sigorta, sigorta başvurusu diyorum. Evet, burada konut sigortasının nasıl yapacağımızdan bakalım. Neova Yatırım Sigorta firması ile Kuveyt Türk Bankası ortak olarak çalışmakta. Evet, konut sigortasının tapu sahibini kim olduğunu seçiyoruz. Başkası adına veya kendi adımla işlem yapabilirim. Burada sigortanın e-posta adresini ve adres kodunu girdikten sonra adres beyanında bulunuyoruz. Ardından işlemlere devam edebiliyoruz arkadaşlar. Konut sigortası neden önemli? Hemen ona bakalım. Evinizi veya eşyalarınızı ister kiracı olun ister ev sahibi olun fark etmeksizin herhangi bir tehlikeye karşı, örneğin evinize hırsız girdi, değerli eşyalarınızı veya evde bulunan diğer eşyaları çaldı. Bunu konut sigortanız var ise eğer hemen sigortayı yaptırdığınız acente tarafından karşılığını, teminatını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kiracı olduğunuz için yaptırmamayı düşünebilirsiniz ama kiracı olduğunuz dönemde de bunlar geçerli. Konut için ayrı, eşyalarınız için de ayrı ayrı sigorta yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu adımdan sonra zaten size temel paketlerden bahsedecek. Burada eviniz için mi, yoksa eşyalarınız için mi, yoksa ikisi için mi? Genelde ikisi için olan paketler daha uygun olur arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmayı unutmayın. İkisini de yaptırarak siz de gece rahat uyuyabilirsiniz bu sayede arkadaşlar. Hızlıca diğer sigortamıza bakalım. Zorunlu deprem sigortası. Evet. Yine aynı şekilde Neova tarafından Kuveyt Türk ile anlaşma olarak yapılıyor arkadaşlar. DASK başvurusu diyebiliriz. Burada DASK yenileme veya yeni başvuru yapabiliriz. Tapu sahibini seçtikten sonra yine adres kodundan adres beyanında bulunmamız gerekiyor. Yenileme işlemi için de poliçe numaramızı girerek sorguladıktan sonra burada poliçe no öğren seçeneğinde de gördüğünüz gibi adres kodu vergi no olarak seçilmeli seçeneğini görmekteyiz.
Evet, burada poliçe numaramızı girdikten sonra dask yenileme işlemini yapabiliyoruz. dask neden önemli arkadaşlar? Deprem sonucu yangın, infilak, yer kayması gibi birçok nedenden dolayı sigortalı binalarda neden olacağı maddi zararı doğal afet sigortalar tarafından teminat altına alabiliyoruz arkadaşlar. Bu zaten bizim yaptırmamız gereken bir sigorta. Herhangi bir deprem esnasında oluşabilecek patlama, yer kayması, yangın gibi sebeplerde eğer mağdur olmak istemiyorsak bu sigortayı yaptırmamız gerekiyor. Eğer bina sigortalı ise buradan biz de faydalanabileceğiz ve oluşabilecek büyük bir maddi kaybın önüne bir kısmına geçebileceğiz arkadaşlar. Yeni başvuru seçeneğinden yine aynı şekilde işlemleri tamamlayarak dask başvurusunda bulunarak cari hesaplarımızdan ödemesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.